Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle üç dört beş yayınlarını çıkarmış olduğu A Y T Fizik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Bu elimde görmüş olduğunuz kitap gençler iki bin yirmi bir model. iki bin yirmi üç model şu anda çıkması lazım. Onu da alabilirsiniz. Yine ama kitap aşağı yukarı böyle yani. Sorular şöyle bir görelim gençler. Sorular güzel. Ümit Akıncı Hoca yazmış kitabı gençler. Video çözümleri çok kaliteli. Video çözüm konusunda bir sıkıntınız yok yani. Çözümü detaylıca yapıyorlar. Zaten üç dört beş yayınları bilmeyeniz yoktur yani. Hepiniz İlla ki bir yerden görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Belki de şu an çözüyorsunuzdur yani. A Y T fiziğinde. A Y T fiziği gençler, A Y T kimyasında olduğu gibi konu özetli bir şekilde geliyor. Bu şekilde konu özetleri var gençler. Sonra yine sorulardan devam ediyor. Konu özetleri çok yeterli olmaz gençler. Zaten konuyu başka şekilde de öğrenirsiniz yani. Buradan öğrenmeye çalışmayın fazla. Yeterli gelmez yani. Öyle bir okursunuz, ondan sonra sorulara geçersiniz. Yine Ö S Y M tadında sorular var gençler. Bunlar klasik sorular, sarı testler. Mavi testler Ö S Y M tadında sorular. Mavi testler güzel gençler. Hafiften zorlayıcı sorular. Sonra günlük hayattan benzeri sorular var, bu yeşil kısımlar. Yine böyle orijinal sorular var. Orijinal sorular matematik kısmında aşırı zor. Burada yine çözülebiliyor biliyorsan. İşte bir boyutta harekete gelmiş mesela. Yine sarı kısımlar, Ö S Y M tadında kısımlar. Günlük hayat soruları. Günlük hayata benzer sorular koymuşlar. Orijinal sorular yine çok kaliteli gençler. Kitabın konsepti bu şekilde gençler. Sorular güzel, kafanızı yoruyor. Kolay sorular da var. Zorlayıcı sorular da var. Tam böyle kolaydan zor orta seviye bir kitap. Güzeldir, öğreticidir. Şöyle soruların hepsini göstereceğim gençler. Burada yine tork dengeye gelmişiz mesela. Yine konu özetleri var bu şekilde. Ufaktan okursunuz yani. Sorular güzel gençler. İşlemli soru fazla yok kitapta. Genelde böyle yeni nesil tarzda yorum soruları daha çok koyulmuş. İşlemli soru fazla yok. Haberiniz olsun yani. Elektriğe gelmişiz mesela. Elektrik tabii kendisi işlemli. Ona yapacak bir şey yok. Kitap güzel gençler. Çembersel hareket işte on ikinci sınıfın konusu. Şu an belki görmemişsinizdir daha.
Yine mesela her sayfada mesela konu değişiyor. Dönerek ötelemeden açısal muhammedeme falan geçiyor. Konu özetini sadece buradan çalışırsanız gençler yeterli gelmez yani. Haberiniz olsun. Mesela bir konu bitti, öbürüne geçiyor mesela burada. O yönden zorlar. Onun dışında gayet güzel bir kitap. Orijinal soruları yine güzel. Şu sarı kısımlar yine klasik sorular, işte her kitapta olan sorulardan. Yine işte on ikinci sınıfın en son konusu. En son konularından dalga mekaniği, modern fizik. Bunlar biraz da sözel zaten. Buraları hızlı geçersiniz yani çok uzun sürmez. Bu şekilde yine. Zaten işaretle geç yani. Biliyorsan işaretle geç. Sözel sorular olduğu için. Modern fizik. En son görüntüleme cihazları var gençler. Sorular yine güzel. Öğretici bir kitaptır. üç dört beş güzel, kaliteli bir yayın. üç yüz doksan bir sayfa gençler. Uzun bir kitap. Bayağı vaktinizi alır. Ama tam böyle sizi hazırlar. Umarım açıklayıcı olmuştur gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.